Mükemmel bir Bodrum Yalıkavak gününden herkese sevgiler, selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün çiçek villalarını sizler için tanıtmaya geldik. Yalıkavak ayaklarınızın altında böyle bir portföy düşünün. 5+2 450 metrekare alan kullanım alanı bulunan net rakamlar. 1000 metrekare arsa üzerine yapılan evimiz Bodrum Yalıkavak'ta bulunuyor ve bu portföyümüzü tanıtmak için buradayız. Lokasyon olarak Bodrum merkeze buradan 20 dakikada ve Yalıkavak Marina'ya 5 dakikada varabiliyorsunuz. Otellere, kafe, restoranta, markete, Bodrum'un merkezine buradan 10 dakikada gidiyorsunuz. Havalimanına 20 dakikada gidiyorsunuz. Toplam 620 yatlık kapasiteye sahip Yalıkavak buradan 15 dakika, 10 dakika mesafe yakınlığında. Bu arkamda görmüş olduğunuz küçük kiremit adası ve bu adanın iki tarafı denizlerle çevrili. Önünüz inanılmaz derecede manzara ve muhteşem Yalıkavak manzarası eşliğinde bir evde oturuyorsunuz. Çok güzel tasarlanmış bir teras alanı mevcut ve bu teras alanını hep birlikte gezelim. Normal şartlarda burası komple yeşil alandı. Buraya ahşap meşe odunları getirerek tamamen yeşillik farklı alanda değerlendirilmiş ve bu yüzden burayı satın alan kişi önündeki yeşil alana tekrardan dönüştürebilir. Arkadaşlar 6 tane villa var. 6 tane villanın 5. villası olması sebebiyle arkamdaki bu manzaraya erişebiliyoruz. Hepsi ayrı bir katmanda oluştuğundan dolayı buranın temeline fore kazıklar çakılarak temel çok sağlamlaştırılmıştır ve Bodrum'da genelde altyapı sorunuyla insanlar çok şikayetçi olur. Buranın altyapı sorunu yok, su sorunu yok, jeneratör, elektrik sorunu kesinlikle yok. Hepsi özel olarak temin edilmiş ve altyapısı çok güzel bir şekilde yapılmış alan. Sizlere bu alandan bahsetmek istiyorum. Burada misafirlerinizle sohbet edip akşam yemeği yiyebileceğiniz, bu temiz havayı solabileceğiniz ağaçlarla, çiçeklerle kaplı bir oturma alanı burası. Tabii sedir alanı gibi yapılmış. Gayet güzel. Elektrik ve prizler de düşünülmüş. Ahşap uyumuna devam edilmiş. Burada bir gündüzüyle gecesiyle izleyebileceğiniz bir teleskopumuz var. Yıldızı evinizin bahçesine indirebiliyorsunuz. Mükemmel bir alet. Burada led ve spotlarımız var. Zaman ayarlı ışıklarımız var. Bu ışıklarımız gün ışığına göre otomatik yanıyor ve sönüyor. Akıllı motorlu havuzumuz mevcut. 1.20'den başlıyor, 2'ye kadar genişliği, derinliği uzuyor. Toplam 60 metrekare büyüklüğe sahip bir havuz burası. Havuzun da güzel tarafı kot farkından dolayı havuzun içerisinde olduğunuzda karşınızda mükemmel bir deniz manzarası var. Yani sanki aslında havuzdasınız ama denizin içerisindeymiş gibi bir hissiyat doğuyor. Çünkü kafanızı kaldırdığınızda Gördüğünüz tek şey deniz manzarası. Tabi bu alanda havuz sonrası duş alabileceğiniz bir alan mevcut. Yani evin içine girmeden havuzdan çıkıp duşunuzu rahat bir şekilde alabilirsiniz. Farklı sürprizlerim var. Arka tarafta farklı şeyler var. Bunları size birazdan anlatacağım. Şimdi salona gidelim. 60 metrekare net kullanım alanı olan salonumuzu görüyorsunuz. Salonda çok güzel bir L koltuk düşünülmüş ve salonumuzun genişliğini, ferahlığını bu L koltuğun büyüklüğünden anlayabilirsiniz. Evimizin her köşesinden Yalıkavak'ın manzarası, Bodrum'un güzelliğini izlemek gerçekten çok büyük keyif veriyor arkadaşlar. Spotlar, asma tavanlar ve klimaların asma tavana gizli olması ve bununla beraber ses sisteminin gömülü olması tavana çok güzel bir ambiyans yaratmış. Burada televizyonunuzu açtığınızda ses sisteminin evin dört bir tarafında 4 tane hoparlör kullanılmış. LED'ler, aydınlatmalar ve buradaki bilardo salonu sevdiklerinizle güzel vakit geçirmek için kaçınılmaz güzelliklerden bir tanesi. Bakalım uzun zamandır oynamadığımız bilardoyu nasıl oynuyoruz? Evet. Başarılıyız ya. Kameramanla çekimlerden önce oynadık. Kendisine biraz eğitim verdim bu noktada. Evin içerisinde kolona gizli bir buzdolabını görüyoruz. Hem burada ve hem burada. Ev komple akıllı ev sistemi. Şu anda tek bir tuşla bütün evin ışıklarını açıyorsunuz. Muslukları kapatıyorsunuz. İstediğiniz bütün her şeyi yapabileceğiniz bir sistem bu. Akıllı ev sistemi arkadaşlar. Klimanızı, suyunuzu, elektriğinizi, perdelerinizi, panjurlarınızı, her şeyinizi rahat bir şekilde açıp kapatabildiğiniz, burada dahi olmasanız bütün hepsinin işlevleri devam ediyor. Ve bununla beraber burası 6 adet villadan oluşan bir site, güvenlik kameralarıyla korunaklı olduğu için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Burada zaten insanlar anahtarları kapılarında bırakıyorlar. Öyle bir cam yapılmış ki burada çift yalıtımlı ısı cam sistemli. Sonuç itibariyle kar da yağsa, yağmur da gelse evinize bir damla su gelmiyor. Kolon, kiriş ve çıkıntılar çok gizli bu evde. Evin hiçbir yerinde kolon, kiriş çıkıntısı göremezsiniz. Ama şurada şöyle bir akustik bir kolonumuz var. Bu da o fore kazıklardan sonra evin temelinde çok sağlam olmasını sağlayan kolonlarımızdan bir tanesi. Duvarın burasında siyah ve beyazın uyumunu görüyoruz. Güzel bir işleme yapılmış. Bu kolonda da bu şekilde giydirildiğini görüyoruz. Gizlenip şık bir dizayn yapılmış. Şimdi sizlerle birlikte yatak odasını gezelim. Holümüzde sağ tarafımızda çocuk odamız ve sol tarafımızda genel bir banyomuz var. 6 tane villada olmayan bir özellik daha burası. Direkt salonu gördüğü için özel bir cam yapılarak içerisi kesinlikle gözükmüyor ve yatak odanıza parmak izinizle giriyorsunuz. Evin her ayrıntısı çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Giyinme odasından yatağın konforuna kadar 2 metrelik bir çok güzel bir yatak tasarlanmış. Karşınızda dolap yok, karşınızda televizyon var. Bahsettiğim otomatik perde olayı güneşim doğdu diyor ya hani.
Burada bir tuşa basıyorsunuz, güneşiniz doğuyor. Mükemmel bir manzara eşliğinde. Daha demin sizlere bahsettiğim salondaki detayların hepsi burada da geçerli. Havalandırması, kliması, ısıtması, soğutması, yerden ısıtması her odamızda mevcut. Karşısı tamamen giyinme odası olarak tasarlanmış. Burada çok güzel büyük bir boy aynası mevcut. Yani ben bu halı flex olayını çok seviyorum. Özellikle evin bazı bölümlerinde, yani gerçekten yatak odasında da olması gereken bir şey. Daha rahat hissediyor kendisini. Uyanıyorsunuz. Zemine basmak benim için biraz değişik geliyor. Çok güzel bir detay olarak düşünülmüş. Dolap detaylarından bahsedecek olursam kapıdaki siyahlığın aynısı giyinme dolabında da var. Renk uyumu ve birleşkesi mükemmel bir yatak odanız oluyor. Tabii sizler aldığınız zaman istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Buradaki kadife işlemeleri bu eve ne kadar özen gösterildiğinin temsilcisidir zaten. Her ayrıntıya dikkat edilmiş ve burada evin komple sisteminde Daikin klimaları kullanılmış. Bununla birlikte dolaplarımız lakedir. Çok kaliteli malzemeler kullanılmış. Burada da o duvardaki işlemeleri yansıtabilmek adına yine böyle bir tarz yansıtılmış. Gözümden kaçmadı. Ahşabın, siyahın, grinin ve beyazın uyumu mükemmel olmuş. Burada hanımlar için makyaj yapabilme alanı, makyaj aynası bulunuyor. Komple yerler 60'a 120 granitlerle kaplı. Burada yine lake ahşap dolaplarımızı görüyoruz. Tabi siyah camın açılır panjurların çok güzel yapıldığını, kaliteli malzeme olduğunu söyleyebilirim. Banyoda kullanılan tüm malzemeler Kale markasının kullanmış olduğu ve burada da banyonuz mevcut. Arkamda size daha sonra göstereceğim çok özel bir alan var. Banyomuzu ve yatak odamızı gördükten sonra kör alan olarak adlandırdığımız koridorumuzda bile cam koyarak kör alan diye bir şey kalmamış. Burada dolap işlemelerimiz var. Kullanılabilen bir alan. Evet, bu detayı atlamadan geçmeyelim. Evin üstü güzel bir camla kapatılmış ve buradaki karanlık imajı cam aydınlatarak mükemmel bir gün ışığı almasını sağlamış ve burada yürüdüğünüz zaman yanan ledleri görüyoruz. Çok güzel düşünülmüş. Yine tabii ki de siyah panjuru net bir şekilde görmüş oluyoruz. Burada çamaşır odamız ve yine genel bir banyomuz bulunuyor. Evimizin muhteşem mutfağını sizlerle buluşturuyoruz. Çok güzel bir Frank marka, Alman marka havalandırması mevcut arkadaşlar. Burada balık yapsanız dahi bir saat içerisinde hiçbir koku kalmıyor. Bulaşık makinemiz burada mevcut. Kahve makinelerimiz mevcut. Buranın mermer olması ve bu panjurların yine aynı şekilde yukarı kalkması evin ne kadar akıllı, ne kadar sistematik olduğunu bize gösteriyor. Mutfağında da böyle bir salon düşünülmüş ve bu salonda misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bir alan mevcut. Ve evet, muazzam bir alan Bugün yaptırmaya kalksanız ciddi bir maliyet oluşturacak ahşap bütünüyle deniz akvaryumunu görüyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Deniz yıldızları cama yapışmış. Birbirinden güzel balıklar burada sizlere ev sahipliği yapacak. Amerikan mutfağımız, salonumuz, sağ tarafımızda bir kiler alanımız vardı. Genel banyomuz vardı. Bu arada bütün odalarda muhakkak banyo bulunuyor arkadaşlar. Sol tarafta bir çamaşır odamız, sağ taraf ise çocuk odamız olarak düşünülebilir. Buraya girdiğimde ses tonum bile değişti. Fark etmişsinizdir. Misafirlerimizle, sevdiklerimizle güzel bir sinevizyon sağlıyor bizlere. Yazlık olarak tasarlanmadığı bu odadan bile çok belli. İnanılmaz bir ambiyans var. Montolaması ve mimarisi çok uzun zaman alan bir oda burası. Ses geçirmeyen bir oda düşünün. Sevdiklerinizle sinema salonu tasarlayın. Bağırın, çağırın, komşular duymasın, ses çıkmasın. İşte öyle bir oda, öyle bir yer burada var. Tabii burası evin üst katında ve alt katında ayrıntılardan kaçmayacak bir şeyi size bahsetmek istiyorum. Tavan yüksekliği normal tavan yüksekliklerinden daha uzun. Benim boyum 1.87. Benden bir tane daha var. Hem yaz hem kış olarak tasarlandığından dolayı buraya böyle muazzam bir alan düşünülmüş. LED detayıyla beraber yıldızları görüyoruz. Asma panjur sayesinde çok güzel ambiyans yaratmış. Sizlerle bu özel evi gezmeye devam ediyoruz. Evin harika bir kapısı var ahşaptan ve dışarısı komple taşlarla kaplı. Bu yüzden yıllar sonra bile buraya gelseniz modern yapının farkında olursunuz. Kanadavari bir dış mekanizması, Amerikanvari bir yapısı var. Gayet güzel. Evet, şimdi sürprizden önce müştemilat alanımıza girelim. Sonra sürpriz alanınıza sizleri götüreceğim. Otoparkımızın ilk katında bulunan 1+1 müştemilat alanı. Tabii müştemilat alanı dediğimizde daha küçük bir alan düşürürsünüz ama müştemilat alanı bile çok güzel bir alana yapılmış. 1+1 mutfağımız, müştemilat alanımız, televizyonumuz ve koltuğumuz ve burada banyomuz ve yatak odamız var. Müştemilat alanımızda tabii ki de işte misafirlerinizi ve evinizde size yardımcı olan arkadaşların kalabileceği alan ve buradaki kapının boyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evinin tavan yüksekliği ve ferahlığını anlayabiliyoruz. Müştemilat alanımızda tanıtmış olduk. Şimdi sıra geldi sürprizimizi görmeye. Evet, sizlerle birlikte sürprizimize geçelim. Umarım sürprizimizi beğenmişsinizdir.
Bu harika evi sizlere anlatmaya çalıştım. Jacuzzi'miz yine 6 tane villanın sadece bir tanesinde var. O da bu villada var. Şu an gün batmak üzere. Sizlere gün batımı seyrini de izleteceğiz. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi bırakmayın. Çünkü sizlerin destekleri ve beğenileri bizlerin çalışma azmini yükseltecek. Birbirinden güzel evleri sizler için tanıtacağız. Portföyümüze ulaşmak istiyorsanız kendi şahsi hesabım ve şirket hesabımız Instagram sayfalarımıza takip etmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi ki varsınız.